Yok, <laughs> onun için söylemedim. Sadece bu bir duyum. Arkada öyle konuşuluyor Murat
Dönmenin,
Ama gerçekler
Bey, haberiniz olsun yani.
hayır dönmenin sonu başı yok ki Yiğit.
bunlar.
Yani dön- dönersin dön.
Dedikodu değil bunlar, gerçek.
Estağfurullah ben...
Değil.
Bravo, dedikodu.
Yiğit.
Dedikodu hala içeride devam ediyor, haberiniz olsun.
Arkada benim dedikodum mu dönüyor?
Hala devam ediyor.
Vay, efsane yürüyor.
Kuyruk var yani böyle.
Arkada yürüyor efsane.
Yürüyor.
Böyle bir şey yok.
Hep son an dönüyormuş Murat Boz falan.
Evet.
Hep sonradan diyorlar.
Sonra
Finale kadar bekliyorsun
Ben...
Evet, tanıyalım.
tabii.
Ee, merhabalar.
Merhaba Yiğit.
Adım Yiğit. Ee, otuz iki yaşındayım.
Aa, hiç göstermiyorsun.
Teşekkür ederim. Ee, oyunculuk mezunuyum İzmir'den. dokuz Eylül Üniversitesi'nde oyunculuk mezunuyum. İstanbul'da yaşıyorum ama aslen İzmirliyim. Ee, sekiz dokuz senedir İstanbul'dayım. İşte dizilerde, tiyatroda oynuyorum. Şu an e, bir artisan kafede baristalık yapıyorum. Çok mutluyum.
Böyle kahvenin üstüne şekiller
Hayatıma
hep
yapanlar da...
yapıyorum, onu yapıyorum işte.
hep ilgimi çekmiştir ya.
Ay ne güzel.
Ne
Evet.
Çok acayip bir şey, onu yapmak zor.
güzel bir şey. Ay beni seç, bana öğret şu kahve yap.
Çok büyük heyecan. Öğretebilirim.
E, a...
Vallahi isterim.
Evet.
Kahve.
Nerede? Nerede?
Beşiktaş'tayım, beklerim. Beşiktaş'ta Ihlamurdere Caddesi'nde.
Beni seç, birlikte gidelim oraya.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
İnanamadım.
Oo.
Böyle bir atak, böyle bir atak görülmedi yani ben.
Giderim.
Murat, Murat ve helalleş.
Giderim.
Ya çok heyecanlı.
Beni seç, ben Hadise'yi getiririm oraya, sıkıntı yok.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadarını dükkan kaldırmaz. Elektrikler falan atar, bir şey olur. Allah korusun.
Hiçbir şey olmaz ya, olur mu?
Ay çok tatlısın.
Hiçbir şey olmaz.
Heyecanlanırız sonra.
Yok ben bir şey diyorsam yaparım yani, arkasında dururum, bunu bil.
Sen... Ya yapmadığı şeyler oldu bugüne kadar. Evet.
Hayır canım, hep yaptım.
Yapmış olamazsın yani çünkü bin tane yarışmacı geldi, binine de ben oraya gideceğim, buraya geleceğim, yemeğe gideceğiz.
Verdiğim bütün sözleri... He, he, hayır, hep, hepsine bu sözleri vermedim.
Ha, ama hepsi zaten seçmiyor Hadise'yi.
Heps, hepsine de hepsine de aynı sözleri veremiyorum ki.
Hepsi, evet, se, hepsi seçmiyor ki.
Ama seçenler oldu, gitmediği de oldu.
Seçe...
Ben kanıtlı bunlar, belgeli bende.
Yalnız.
Belgeli.
Yalan. Verdiğim bütün sözleri tuttum bugüne kadar.
İnanıyorum zaten öyle bir şey olacağına da. Sizinle ilgili hiçbir kaygım yok yani.
Vay.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ama,
Yiğit biz çıkalım isterseniz.
Estağfurullah. Kalabalık daha sıcak bir ortam yaratıyor.
ama mı geliyor? Bir ama bekliyorum sanki bu cümleden sonra.
<laughs> Ya bir şey duyuyor musun? Kalabalık daha sıcak oluyor. Dekor olarak durun diyor yani.
Hayır, sonuçta iç içeyiz, daha böyle sıcağız ya, o yüzden.
Doğru. Evet.
Penguen misal.
Peki.
Ben bir şey merak ediyorum, sonra bir şey sorabilir miyim?
Ama daha yorum yap.
Siz sordunuz ama duyulmadı galiba.
Yorum.
Neden döndüklerine dair bir
Ben,
Neden, evet, neden döndüğünüzü
yorum bekliyorum.
evet.
birkaç cümleyle...
Ben de çok merak ediyorum.
Ben, ben mi sen mi önce?
Ha Yiğit neden döndüğünüzü merak ediyormuş.
Evet.
Yani herhalde beklemiyordu.
Hayır, şöyle bir şey var. Tabii ki bekliyordum da.
Nasıl oldu da mı döndüler?
Neden döndüğünüze dair küçük bir cümle bile beni buraya gelmeme sebep olan şeylerden biri yani.
Evet, neden döndünüz?
Yani bir kere şimdi e, şarkı seçimin bir kere e, benim ilgimi çekti. Bu çok eski bir e, Ercüment Vural'ın evet
Ercüment Vural'ın şarkısı.
Çok güzel.
şarkısı. Çok da değerli bir e, vokalist ve ses sanatçısıdır.
Çok güzel.
Ercüment abi. Çok değerlidir. Onu bir kere bir dikkatimi çekti ve özellikle kulak kesim. Çünkü, çünkü çok da zor bir şarkı söylemesi. Kolay da değil. Çok da güzel icra ettin. Son ana kadar dinlememin sebebi de oydu. Yani yoksa Hadise döndü, ben hemen o döndü diye döneyim falan diye bir şey yok tabii ki yani.
Aa.
Sadece bu sesi e, Hadiseye vermek istemedim. Yani onun takımında olsun istemiyorum yani.
Teşekkür ederim yorumlarınız için.
Niye isteyeyim ki böyle bir şeyi Yiğit'in?
Çok mantıklı bence de yani.
Yani.
Hayır yani kendi totalde bütün yorum olarak mantıklı bir yorum yani.
Onun öyle öyle bir şey düşünmesi normal diyorsun.
Tabii ki normal diyor yani.
Baştan sona.
Tabii ki de ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ben de mesela Murat'a gitmeni istemiyorum. Bana gelsin diyorum içinden.
Siz niye döndünüz mesela Murat Bey'den önce?
Ben neden döndüm? Ee, bir kere çok sevdiğim bir şarkı. Böyle yani çok sevdiğim şarkılarda farklı dinliyorum. Şuraya dokunuyorsa dönüyorum. Hataların var mıydı? Vardı. Ama işte bazen e, ses kaysa da işte dönebiliyoruz. Sen öyle bir yarışmacısın. Belki de bu şarkıda böyle oldu. Şanssızlık oldu. Çünkü bir şansınız oluyor. Buraya bir kere çıkabiliyorsunuz. Ama yine de evet hak ediyor. Bu yarışmayı hak ediyor dedim ve döndüm.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.